Denizlerde milyonlarca yumurta yumurtlayan balıklara bir sınır getirilmiştir. Eğer bir sınırlama getirilmeseydi her bir balık türü denizleri kendi cinsiyle istila ederdi ve denge de yerle bir olurdu. Mesela ıstakoz bir yılda yedi milyon yumurta yumurtlar. Eğer bunların hepsi ıstakoz olsaydı birkaç senede denizler ıstakozla dolar taşardı. Mezgit balığı da senede altı milyon yumurta yumurtlar. Eğer bütün mezgitler yaşasaydı bir seneye kalmaz denizler mezgitle dolardı. Oysa altı milyon mezgitten ancak bir düzinesi hayatta kalabilmekte ve diğerleri hayvanlara yem olmaktadır. Eğer balıklar ve diğer deniz canlıları diledikleri gibi çoğalsalardı, bir sene içinde denizlerin dörtte üçünün canlılarla dolup taşacağını, karaları da suların istila edeceğini kestirmek herhalde güç olmazdı. Ancak buna müsaade edilmemekte ve denizlerde muhteşem bir denge hakim olmaktadır. Ya dünya atmosferindeki oksijen dengesine ne demeli? Atmosferde yüzde yirmi bir oksijen, yüzde yetmiş yedi azot ve yüzde iki oranında da diğer gazlar vardır. Eğer oksijen yüzde yirmi bir oranında değil de biraz daha fazla olsaydı, ocağı yakmak için kibriti çaktığınızda dünyayı yakabilirdiniz. Ya da biraz daha az olsaydı, boğazımıza bir ip geçirilmiş gibi nefessiz kalırdık. Misalleri çoğaltmak, hatta kainattaki dengeyle ilgili bir kitap yazmak mümkündür. Zaten her fennin konusu bu denge olup, her fen bu dengenin varlığına sadık bir şahittir. Bizler alemdeki dengeyle ilgili diğer binlerce örneği ilgili fenlerin kitaplarına havale ederek Allah'ı inkar etmeye yeltenen kişiye şimdi soruyoruz. Böyle ince bir dengenin tesadüfen oluşması ve binlerce yıldır tesadüfen devam etmesi mümkün müdür?